Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugünkü videomun konusu adalet. Çünkü ülkemizde adalet maalesef belli bir partinin ismi olmaktan öteye geçmiyor, geçemiyor. Bugünkü videoyu çekerken önce bazı soruları sormak istiyorum. Şimdi bugün bu soruyu hem kendime soruyorum, hem dinleyen sen sevgili kardeşime soruyorum, hem yönetenlere soruyorum, hem de yönetenlere oy verenlere soruyorum. Sahi biz gerçekten adalet istiyor muyuz? Ya da adaletin içeriğini biliyor muyuz? Öncelikle ben kendime göre adaleti tarif edeyim. Adalet bana göre sadece benim canım yandığı zaman sesimin çıkması değil, başkalarının canının yandığı zaman dahi sessiz kalmamam, cesurca hareket etmem demektir. Bu adaletin bence tarifi. Peki neden ben bugün adalet üzerine video çekiyorum? Çünkü maalesef ülkemizde basın özgür değil. Çünkü gazeteciler ses çıkardıkları zaman hemen ertesi gün hapislere dolduruluyor. Demokrasinin yok sayıldığı, muhalif seslerin öyle ya da böyle bir şekilde kesildiği toplumların çok fazla ayakta kalamayacağı tarihten aşikardır. Ancak şimdi tarihten örnek verirken de korkmuyor değilim. Malumunuz Fatih Altaylı birkaç gün önce tarihten bir örnek verdi. Adam ertesi gün Kodes'e gitti. Şimdi ben konuşmayı dinledim arkadaşlar. Bazıları bu konuda yorum yapınca bana diyorlar ki hakim misin? Değilim. Ben hakim değilim. Ama ben dinlediğimi doğru anlama gayreti içerisinde bir insanım. Elbette insanların hangi cümleyi ne amaçla niçin kurduklarını bilemem. Ama dinlendiği zaman, sana geldiği zaman verilen mesajı alabilirsin. Yani ortalama bir zekaya sahip olan herkes bunu anlayabilir. Fatih Altaylı kim? Bir gazeteci, milyonlarca takipçisi olan bir gazeteci, toplumda karşılığı olan bir gazeteci. Ha seversiniz, sevmezsiniz. Üslubu hoşunuza gider ya da gitmez. Ama söylemleri en azından farklı bir senkronizedir. Yani toplumun faydasının olduğunu düşündüğüm seslerden biridir. Bundan dolayı ağzından çıkan bir lafı lastik gibi sağa sola çekerek bir yerlere götürmenin de bu topluma bir faydası yok. Ben inanıyorum er ya da geç mutlaka çıkacaktır ama dinleyicisinden bir müddet uzak bırakmak adalete aykırı. Şimdi ben inanmış olduğumuz ya da inandığınızı söylediğiniz dinden, çünkü benim inandığım dinde adalet de en az diğer ritüeller kadar, nedir bu namazdı, başörtüsüydü, oruçlu vesaireydi. En az bunlar kadar önemlidir. Hatta daha önemlidir. Şimdi Nisa suresi yanılmıyorsam 135. ayet-i kerimede şöyle bir mana vardır. Buyurur ki Allah-u Teala, ey iman edenler, kendinizin, anne babanızın ve yakınlarınızın aleyhine dahi olsa hakkı ayakta tutanlar, adaletle hükmedenler olun.